Oh my god, I'm so scared. Uh, oh, oh.
Evet, ilk günlerde bu sıkıntıları yaşamak istemiyorsanız, bu diş ağrılarını yaşamak istemiyorsanız size iki tane öneri. Bunlardan birincisi, plaklarınızı takmadan önce bu ilk sürtünmeyi azaltmak amacıyla bir çeşme suyuyla, bir oda ısısındaki bir suyla plaklarınızı yıkayıp ağzınızı öyle yerleştirin. Çünkü bu kayganlaştırma dişlerinizi çok daha rahat oturmasını ve plakların takıp çıkarılmasına sıkıntı oluşmamasını sağlayacak bir faktör. İkinci size önerim, plak değişimlerinizi gündüzleri yapmayın, sabah yapmayın. Yatmadan önce yeni plaklarınıza geçin ya da akşam yemeğini erkenden yedikten sonra yeni plaklarınızı geçin ki sabaha kadar ağzınızda kalsın. İlk beklenen hareketler gerçekleşsin ve sabah kalktığınızda sıkıntılı durumlar ortadan kalkmış olsun. Dolayısıyla bu iki uyarım size dişlerinizde oluşabilecek ağrıyı engellemekte faydalı olacaktır. İyi günler.